Selamlar herkese. Ben Deniz Caner Cem Yaman. Aşağı yukarı zaten biliyorsunuz, tanıyorsunuz beni. Ama bilmeyenler için geçmişim hakkında ufak bir bilgi vereyim sizlere. Ben İzmir Ekonomi Üniversitesi Görsel İletişim Tasarımı mezunuyum. Çalışma hayatımda grafik tasarımcısı, video kurgu yönetmenliği olsun çeşitli işlerde çalıştım. Ve hani işim gereği de bir yerde basılı, yazılı medyada ya da görsel medyada çeşitli işler yaptım, çeşitli işlerde bulundum. Medya sektöründe çalıştım. Bir anime izleyen, bir manga okuru olan bir insanım aynı zamanda. Sevgili Grand Line Yolculuğu bir projeye girişti bildiğiniz gibi. Reaksiyon Manga. Ee, şimdi bu girdikleri projede anladığım kadarıyla bir manga kitapçığı hazırlamışlar diyelim. Kitapçık diyorum çünkü e, bu Jump tipi dediğimiz e, Japonya'da olan bir sürü manganın içinde olduğu bir kitapçıklar olur genelde. Bu da bunun bir mini versiyonu. Ee, tahminimce manga kitapçığı en uygun tabir olabilir buna. Yazılı mecradan çok bir e, dergi sınıfına koymak isteyenler de olabilir. Kimi insanlar buna bir dergi diyor ama derginin kıstaslarında çok fazla reklam ögesi ve ürün tanıtımı gibi çeşitli şeyler olur. E, genelde manga kitapçıklarında e, bu pek yok. Yani o yüzden hani bir dergi tanımı yerine bir kitapçık tanımı kullanmayı açıkçası tercih ediyorum. Görsel ögeler içeren şeylere de e, sadece yazılı olması şart değil, kitapçık da diyebiliriz. E, bilmeyen arkadaşlar için bu konuda bir yardımcı olayım istiyorum. Çünkü fark ettim ki bunun hakkında çok fazla kafa karışıklığı var. Evet arkadaşlar, manga kitapçığının e, diğerlerinden farklı olarak e, bilmeyenler için söyleyeyim. Kitap birazcık daha böyle tersten sayfayla açılır. Çünkü manga okuması normal kitapların aksine nasıl ki biz e, şöyle göstereyim. Nasıl ki biz soldan sağa okuruz. Fakat manga görsellerine, manga işlerinde genelde sağdan sola Japonca'nın e, okunma şeklinden ötürü e, böyle bir görsel yapı vardır. Sağdan sola bakılır. İsterseniz incelememize e, geçelim burada. Kapakta çizerlerin anladığım kadarıyla baş karakterleri ya da çeşitli bazı gelişmelerden sonra oluşacak hallerini görüyoruz burada. Bazı insanlar e, okuduğum, gördüğüm, izlediğim kadarıyla şey demiş işte L G B T bir birey olabilir, non-binary bir birey olabilir, neden var, neden yok falan gibi e, konuşmalar şey yapmış olabilir. Arkadaşlar e, bu tarz tanımlar görsel olarak yapılmaz. Bu tarz tanımlar işleyiş olarak e, yapılması daha mantıklı olur. E, nitekim bu tarz çizimlerde birçok e, animede genç karakterlerin çizimi de izlediğimiz kadarıyla non-binary olduğu kıyafetlerle değil, karakterlerin yapılarıyla belli olur. O yüzden kalkıp da kapakta niye şöyle bir birey var, niye şöyle bir birey yok gibi bir açılım yapmak komik. O yüzden bu tarz şeylere takılmayın. Benden size tavsiye. Açtığımız zaman İlk başta sevgili Ryu'nun bir başarı dileğini görüyoruz burada. Ülkemizde hayata geçirilen bu harika projeye yeni dileklerimi sunuyor ve başarılar diliyorum demiş Ryu Genki. Ee, bildiğiniz gibi kendisi Japonya'da bir mangaka. Ee, yolu açık olsun. Umarım çok güzel şeyler başarıp hepimizi heyecanlandıracaktır. Ee, ilk başta sayfanın içeriğini ve yapısını görüyoruz. Standart olarak işte bölümler verilmiş. Mesela burada sayfa tasarımında bir editörel olarak bir eleştiri yapılması gerekirse, evet, adres bilgileri şeyler tamam. Fakat burada mesela sayfa bilgisi yok. Mesela sayfa olmadığı için insanlar direkt atlamak istedikleri sayfaya geçmesi sıkıntı olabilir. Kimi insanlar sayfa olmasını talep edebilir. Bir sayfa yapısından kaçınılmış burada. Bu bir düstur, stil de olabilir. Ben buna saygı duyarım. Şimdi burada altı tane çizerimiz, altı tane mangakamızın sayfaları ve hikayelerin adları yazıyor burada. Şu şöyle göstereyim. Şu sağ taraf, şu, şu tarafta adres bilgisi. Şu tarafta ise mangakaları yaptıkları, çizdikleri eserlerin adlarını görüyoruz. Hepsi aynı anda birinci bölüm yazmış. Şimdi hepsi aynı anda birinci bölüm yazdıysa burada önemli bir bilgi var. Hepsi aynı anda birinci bölüm yazdıysa bazı yerlerde gördüğüm kadarıyla insanlar şey demiş. Atıyorum şu anime başla, şu manga başladığında kırk sayfaydı, otuz sayfaydı. Niye buradaki her şey on iki sayfa, on üç sayfa? Başlangıç hikayeleri her zaman uzun olur. Evet, bu konuda haklı gördüğüm bir kısım var, haksız gördüğüm bir kısım var. Şimdi bütün hikayeler aynı anda başlıyorsa bütün hikayeler aynı anda otuz sayfa veremezsiniz. Bildiğiniz gibi bu işlerin bir maliyet hesabı var. Bu işlerin e, bir sayı standartı var. Belli takip etmesi gereken e, işler var burada. E, buradan şunu anlayabiliriz çocuklar. Bunu hazırlayan arkadaşlar ki bildiğiniz gibi bir, biz düzenli olarak bu işe başlamıyoruz. Biz bir proje yapıyoruz diyorlar. Şimdi proje demek ne demek bu konuda bu insanların anladığım kadarıyla anlatmaya çalıştığı şey ne? Bu insanlar diyor ki biz bir şey deniyoruz ufak ufak, bu tam halimiz değil, bu bizim başlangıç halimiz diyorlar. Bu bizim deneme halimiz ki bu demek oluyor ki ileride çok büyük işler başarılırsa bu sayılar, bu görmüş olduğunuz e, çeşitli eksikleri olan, çeşitli gözümüze çarpan negatif yanları olan bu eserler hatalarıyla beraber gelecekte çok özel bir yer kaplayabilir. Nasıl başladığını, nasıl e, elimizde olduğunu, bu işe nasıl giriştiklerini, ilk zamanları ve amatörlüklerini elimizde tutmak için hoş bir arşiv olacak ve güzel bir anı olacaktır, inanın bana. Yani diyeceğim o ki Proje bazlı başlıyorsa standart bir manga standartında bir işlerin, yani manga standartında bir iş yapmak için biraz yavaştan almak lazım bazı şeyleri. Buradaki herkes anladığım kadarıyla şimdi kağıdın yapısı e, ince, saman kağıdı galiba bunlar. Demek oluyor ki bu bir yerde hani insanlar şunu diyebilir. E, biraz ucuzculuk mu var bu işte? E, bu iş dediğim gibi bir deneme, bir proje aşamasında olan bir iş olarak değerlendirirsek, evet, bu insanlar bir şeyler denedikleri için olabildiğince maliyetleri çok yüksek tutmamaya çalışmışlardır diye tahmin ediyorum. E, bu sayfaların böyle olması normal. Kimi insanlar diyor ki ya kardeşim manga standartında aşağı yukarı işte şu yükseklikte, şu ölçülerde olur daha çok. Bu niye biraz daha yüksek falan diyorlar. Arkadaşlar Türkiye'de bilmeyenler için söyleyeyim. E, grafik ya da dergi işleri yapmış, basılı işler yapmış insanlar bilirler. Standart ölçüden çıkarsanız maliyeti çok büyütürsünüz. Bazı standart kalıplar vardır. Mesela bu gördüğünüz şey tahminimce bir A beş. A dördün yarısı kadar. E, bu bir A beş olduğu için, yani belli bir standart kağıt ölçüsünde olduğu için bu maliyeti belli bir yerde tutuyor. Siz e, mesela şunu düşünebilirsiniz. E abi ebatı küçüldüğü için daha da ucuzlamaz mı? Hayır. Özel kesime girer. Özel kesime girerse fiyat yükselir. O yüzden e, bunu bu ebatta tutmaları normal olabilir. Zaten çok aman aman bir fark da yok. Bu ölçülerde olması da bence gayet iyi. Bundan yana açıkçası benim bir şikayetim yok. Tabii dediğim gibi ben her anlattığımda e, kendi fikirlerimi her söylediğimde ayrı bir görüşünüz, ayrı bir fikriniz varsa lütfen çekinmeden chat'e yazın. Grand'dan yolculuğu ve altı tane çizerin burada e, çeşitli ufak tefek esprilerini, kendi tanıtımlarını görüyoruz. Kendileriyle alakalı belki de ipucu verecek bir şeylerden bahsediyorlar. Şu benim hoşuma gitti. Manga türlerinde neleri seviyorsanız buradan bakarak işte benim sevdiğim stil şudur, atıyorum aksiyon, hayattan kesitler, bilim kurgu, komedi, doğaüstü güçler, korku, gerilim, fantastik, macera, gizem, spor. Şimdilik bu kadar e, seçenekleri var anladığım kadarıyla. Bir yandan da sizin beğeni ve ilginize göre yönlendirme olarak yapmaları bence hoş bir ayrıntı olmuş. Mangakaların çizdiklerine geçmeden önce kağıtla alakalı, kağıt kullanımıyla alakalı bazı e, gördüğüm şeyler var. Evet. Size daha iyi anlatabilmek için bazı efektleri, bazı kamera açılarını kaldırdım, değiştirdim. Mangalarımızın sayfalarını incelerken böyle daha rahat size gösterebileceğimi fark ettim. Evet, baskı konusuna gelirsek, baskıdan bahsederken şöyle göstereyim size. Fark ettiğiniz gibi karakterin buradaki e, nerede? Şöyle göstereyim. Geçişlerdeki bazı farklılıkları görebilirsiniz. Ama en büyük sıkıntıyı gördüğüm kadarıyla şurada gördüm ben.
Sevgili Bekir Burak'ın işi olan bu mangadaki, bu mangada gördüğünüz gibi sayfada neler olup bittiği anlaşılması çok zor. Hatta şöyle söyleyeyim size, kameradan gördüğünüz manzara açıkçası çok çok daha iyi. Gerçekte durum daha da kötü. Öyle söyleyeyim size. Ki burada çok büyük bir olay yaşanıyor ve hikaye örgüsünü anlatma konusunda çok çok büyük bir kırılma var. Ona rağmen anlatımda sıkıntı yaşayabiliyoruz ve burada aynı zamanda şunu da görebiliyoruz. Bazı konuşma baloncukları arkadaşlar, e, beyazın beyaz yazı yapılmış, dış çerçeve siyah olmuş ama maalesef gördüğünüz gibi bu siyahlıklar aynı zamanda beyazların da içine girmiş ve garip bir kaos oluşturmuş burada. Aşağıda da görebiliyorsunuz burada. Ee, bunlar baskı merkezinin, bunlar baskı merkezinin oluşturduğu çeşitli hatalar ve aynı zamanda çizerlerin de hikayeyi anlatmasına engel olan hatalar bunlar aynı zamanda. Yani gerçekten büyük çaplı şeyler diyebiliriz. Hoşuma giden a, hikaye anlatımı olarak evet, her hepsi daha ilk bölümü anlattığı için birçok şeyi gizemli, birçok şeyi kapalı, hatta birçok şeyi anlatmaya geri planda durmuş çizerlerin çoğu. Bunu anlayışla karşılıyorum. Dediğim gibi ilk sayı olduğu için herkesin e, hem belli etmeme hem de ilgi çekme arasında bir noktada gidip geliyordu ve altı farklı konu, altı farklı mangadaki bütün hikayelerde de aynı sorun yaşanıyordu. Çok bir şey anlatmaması ilk bölümden ama bir yandan da ilgi çekmesi lazım. Hepsi aynı sıkıntıyla boğuşmuşlar ve şunu söyleyebilirim. Birçok mangada hikayeler işte dünyanın yok oluşu, kıyamet sonra senaryo gibi çeşitli büyük olayların döndüğü mangalar birçoğu. Aradaki tenis hikayesi, masa tenisinin hikayesi gerçekten büyük bir rahatlık olmuş. Gerçekten onu çizen arkadaşları tebrik ediyorum. Ee, arada çok güzel bir rahatlık yakalamış ve bunu birinci, ikinci sıra değil de ortasında koymakta editörün bence çok doğru bir seçimi olmuş burada. Burada övmek istediğim birkaç bir şey var arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Çizerken, çizim yaparken e, biz üniversite çizim dersi alırken hocalarımız da bize anlatırdı. İlk başta hani böyle gölgeli mölgeli bir şeyler çizerek bir şeyler anlatmaya çalışırsın. Bir nesneyi oluşturmaya çalışırsın. Bir anlatım yaparsın. Öyle değil mi? En ileri seviyede artık az hatalı, basit çizgilerle çok şey anlatmaya geçilir. Yani artık ileri seviyesi budur bu işin. Ve arkadaşlar size şunu göstermek istiyorum. Şuradakini. Ya şuna bakar mısınız ya? Az çizgiyle, az çizimle o kadar çok şey anlatmış ki saç ayrıntısı olsun, Yüzün yapısı olsun, metal kolun yapısı olsun, inanılmaz. Yani Bekir Burak'ın buradaki çizimine bayıldım gerçekten. Memories of New Generation'daki çizimlere de çok, ya hepsi bu arada çizimlerin hepsi çok güzel. Kendine ait bir düsturu, kendine ait bir stili var. Yani şu şunun kopyası gibi mi acaba diyebileceğiniz hiçbir yapı yok. Bu benim çok hoşuma gitti. Hakikaten her birinin farklı bir yapısı var. Bu durumu beğendim ben gerçekten. Bu Memories of New Generation'daki çizim stilini de çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Burada e, ufak bir eleştirim olacak. Bazı sahneler var gözüme çarpan. Onlarla ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Mesela şurada şöyle bir sahne var. Şuradaki gördüğünüz arkadaşlar. Şöyle eğilerek bakayım ben de. Evet, şu gördüğünüz sahne. Burada arka planın gerçekten olmasına gerek yok. Görüyorsunuz. Bir bakış, bir an, o anki an kırılma anı. Çok önemli. Hikayeye anlamı olan bir duruşu var orada. Bir yüz ifadesi var. Burada arka planı kullanmamak karakteri, önde çizilmiş karakterin fikri, yapısı ya da e, yapacağı onun mimiği ve oradaki tavrının önemini anlatmak için arka planı silebilirsiniz. Bu çok mantıklı, bu çok doğal, çok olası bir şey. Ama aynı şeyleri basit bir e, diyalog ya da şeyde mesela şurada görürseniz bu sıkıntı. Çünkü burada hikayeye özgü bir şey yok, anlatıma özgü bir durum yok. Burada mesela arka plan kullanılmaması diğeri gibi sadece bir mimiği, sadece bir bakışı ön plana çıkartıp bir anlam vermek için, bir anlatım yapmak için maalesef onun gibi işlemiyor. Tabii bunlar da yapıcı eleştiri olarak düşünün lütfen. Bu masa tenisi hikayesinin olduğu Dark Spin dediğimiz masa tenisinin hikayesinin, masa tenisi üzerinden geçen bir hikayenin olduğu anlatımda özel, öncelikle hikaye çok tatlı, çok eğlenceli, benim çok hoşuma gitti. Karakterin yapısı gayet eğlenceli. Burada sadece bunu mangaka mı düşündü yoksa editör mü düşündü bilmiyorum. Ama bir ufak eleştirim olacak şu konuda. Şimdi şurada gördüğünüz gibi arka plan çizilmemiş. Şurada arka plan çizilmemiş. Aynı zamanda çerçeve de atılmamış. Şurada bunu göstereyim. Şurada arka plan çizilmemiş. Aynı zamanda çerçeve de atılmamış. Adeta karakterler burada yüzüyor gibi. Aynı şey buradakinde de geçerli. Arka planda yok, çerçeve de yok. Eğer farklılık ya da bir hissiyat vermek isteniyorsa benim editör ya da mangaka hangisi buna karar verse ki muhtemelen genelde bu tarz işlerde son sözü söyleyen editörler olur. Şuraya Şuradaki çerçevenin, e, yapılabilecek çerçevenin dışına karakterlerin taşması olabilir. Böyle bir öneride bulunabilirim. Karakterler dışına taşabilir. Yani bir çerçeve olur. Atıyorum kafası ve e, vücudun ayakları bu çerçeveden dışarı çıkar. Bu tarz bir anlatım, bu tarz bir yapı eminim çok daha tatlı, çok daha eğlenceli yapacaktır ve bütünlüğü bu yüzme dediğimiz, bu kopukluk dediğimiz sahnelerin önüne geçecektir. Buralarda da gördüğünüz gibi, hadi burada çok büyük olduğu için, çizim tam bir sayfa olduğu için burada çok fazla belki bunun eksikliğini hissetmeyebiliriz ama şurada gördüğünüz gibi ve bir alt sahnesinde artık eksiklikleri hissediliyor ve alt sahnede şurada gördüğünüz gibi önceki sayfada bahsettiğim kafaların dışarı, şuradaki vücutların kafaların dışarı taşması, konuşma baloncuğunun dışarı taşması hikayede bir e, hareket ya da bir aksiyon kazandırabilir. Çok fazla çerçeve eksikliği var burada ama hikaye olarak çok tatlı. E, bu tarz şeyleri dikkat edilirse bence şahane olur. Bir de bir öneri olarak aklımdan geçen bir şey var. Şurada bildiğiniz gibi sayfaların birinci bölüm sonu ya da e, diğer diğer mangalarda da gördüğümüz bölüm sonu haberi var. Benim tavsiyem şurayı şeffaf yapmak yerine, şu birinci bölüm sonunun arka planını şeffaf yapmak yerine komple bir beyaz bir dolgu gibi düşünürsek bence çok daha, nasıl diyeyim, çok daha hoş bir anlatım olabilir. Çünkü tam olarak sayfa çevirme bölgemizde duruyor ve aynı zamanda hikayenin bitişini anlatan güzel bir nokta olur. Güzel bir adeta bir düğme gibi, bir e, parmağını yönlendir, o tarafa doğru yönlendiren bir nokta gibi olur ve izlediğimiz çerçevenin dışında farklı bir noktaya geçiyormuş gibi olabiliriz. Bu konuda bir önerim olabilir. Bunlar tabii ki de editörlerin, tasarımcıların kararlarına kalmış şeylerdir. Hikaye anlatımları, hikaye işleyişleri dediğim gibi ilk bölüm olduğu için çok fazla gizem de katmak istedikleri için çok fazla anlatamamışlar. Anlatmamaları da gerekiyordur belki de. Belki bunların kimisi on üç on beş sayılık birer hikaye ya da kimisi belki kırk elli belki yüz sayfalık bir hikaye, bir evren kurulduğunu düşünüyor olabilirler. O yüzden tabii ki de her şeyi bir anda anlatmamaları gerekiyor. Zaman içerisinde göreceğiz neler olacak, neler bitecek. Öncelikle bu projeye başlayan herkesi tebrik ediyorum. Türkiye'de çok fazla manga kültürü yok. Maalesef bu bir gerçek. Böyle bir işe girişerek manga kültürünü yayması, anlatması, ifade etmesi, bunu Türkçeleştirmesi her şeyden önce önemli ve güzel bir şey. Hikayelerin bazılarının isminin İngilizce, bazılarının Türkçe olmasına ben hiç takılmadım. Bu tamamen mangakanın kendi kişisel tercihidir. O böyle isim vermek istiyorsa böyledir. Değilse değildir. Buna bir okur olarak saygı duymamız gerekir diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben açıkçası bu reaksiyonun desteklenmesi taraftarıyım. Ben bunu alıp okumaya devam edeceğim. Şahsen bu projeyi destekleyeceğim. Bence hepimizin desteklemesi gerekiyor ve çok kısa sürede Bu kitapçıkta, manga kitapçığındaki gelişimleri hepimiz göreceğimize inanıyorum. Ben bu manga, ben buradaki mangakalara, e, buradaki editöre, buradaki bu işin sorumluluğunu alan insanlara güveniyorum. Yolunuz açık olsun efendim.